Merhabalar YKS 2025 tayfa. Sınava hazırlık süreci kadar, hatta belki de daha da önemli olan bir süreç yaklaştı. Nedir o? YKS tercih süreci. Sonuçlar açıklandıktan sonra sevgili arkadaşlar, hani en geç 21 diye düşünüyoruz. Pardon, en geç 22 Temmuz resmi tarih o biliyorsunuz. Çok büyük ihtimalle 21 gibi gözüküyor. Açıklandıktan 7-8 gün sonra, yani Temmuz'un sonu gibi tercih dönemi başlayacak ve o da bir 9 gün kadar sürecek. İşte bu tercih döneminde bilgi sahibi, bu konuda bilgi sahibi öğretmenlerinizden, büyüklerinizden mutlaka mutlaka destek alın ki çoğunuz alacaksınızdır zaten. Ben bu kanalda Allah nasip ederse sizlere tüm detayları anlatacağım. Sonrasında üniversite kayıtları, KYK, yurt başvurusu, taahhütname onayı, burs başvuruları, ıvır zıvır her şeyi anlatacağım. Fakat sizlerin bireysel olarak danışmanlık almak isteyenleriniz olursa da benden iletişime geçin. O konuda da isteyenlere yardımcı olabiliyorum. Okullarda sevgili arkadaşlar, okullarda rehber öğretmenler tercih dönemi boyunca görevlendirildi. Okullarda olacaklar. Mezun öğrenciler de kendi okuluna gidip tercih konusunda öğretmenlerinden yardım alabilirler. Ama gitmeden önce arayıp randevu olun. Hatta şimdiden randevu oluşturabilirsiniz öğretmenlerinizle bağlantınız varsa eğer. Bunun yanında pek çok belediye tercih döneminde ücretsiz tercih danışmanlığı hizmeti veriyor. Mobil merkezlerde veya belediyelerin belediye binaları içerisinde yine işin uzmanları tarafından tercih danışmanlıkları veriliyor. Bunun yanında kurs merkezleri, dershaneler, özel okullar aynı şekilde ücretsiz olarak birebir bireysel tercih danışmanlığı veriyorlar. Tercih dönemi başladığında ben size onunla ilgili de bir video paylaşırım. Hangi illerde var, hani duyduklarımı, bulduklarımı sizlerle paylaşırım. Hangi belediyeler yapıyor. Ha, şu kesin, okullarda kesin var. Bu %100. Dediğim gibi bunun haricinde belediyelerde oluyor, halk eğitim merkezlerinde oluyor, işte sivil toplum kuruluşlarında, bazı dershanelerde. Bunları da o zaman geldiği zaman ben sizlere inşallah aktaracağım. Onlarla ilgili bir video çekeceğim. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.